Abi ben çok heyecanlıyım. Benim kaydımı yapacaklar mı?
Tabii ki yapacaklar kardeşim. Senin kaydını yapmayacaklar da kimin kaydını yapacaklar ha? Yapacaklar kardeşim, sen rahat ol. Senin gibi başarılı öğrenciyi görünce hocaların da çok sevinecekler.
Gel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hocam kardeşimin okul kaydını yapmaya gelmiştik.
Tabii buyurun oturun.
Sağ ol.
Adın ne bakalım senin?
Nasrallah.
Maşallah ne güzel ismin var senin öyle. Nasılsın Nasrallah? İyi misin canım?
Elhamdülillah iyiyim hocam.
Evet, gerekli belgeler yanınızdaysa kayıt işlemine başlayabiliriz.
Tabii. Buyurun hocam.
Teşekkür ederim. Çok güzel. Maşallah. Bu öğrencimiz çok başarılı. Maşallah. Evet, kayıt işlemimiz de oldu. Hayırlı uğurlu olsun Nasrallah.
Teşekkürler hocam.
Rica ederim. Nasrallah, sana bir şey soracağım. Korkma, dersten alakalı bir şey değil. Sadece bunu merakıma bağışla. Neden babanla değil de abinle geldin? Abini yoksa daha çok mu seviyorsun? Pardon, özür dilerim. Babanızın öldüğünü bilmiyordum.
Benim babam ölmedi. Benim babam ölmedi.
Nasrallah.
Nasrallah. Nasrallah. Nasrallah. Nasrallah.
Şuraya bakar mısın? Bu tarafa bak. Yukarı bak. Tamam.
Doktor bey, kardeşimin durumu nasıl acaba?
Buyurun Nizamettin Bey. Buyurun oturun bir konuşalım.
Sağ olun.
Evet, tahlil sonuçlarına baktım. Kan tahlillerinde gördüğüm kadarıyla ciddi bir problem yok.
Çok şükür Allah'ım.
Ama biraz nabız atışları çok hızlı. Sanki çok stresli görünüyor. Yani bu yaşına göre epey bir sanki omuzlarında ağır bir yük yüklenmiş birine benziyor. Yaşlı bir insanın yaşadığı stres gibi bir durum ortada görünüyor. Acaba ortada ciddi bir durum mu var? Ailevi bir probleminiz mi var? Nasıl oluyor?
Babam cezaevine girdikten kısa bir süre sonra uçak bir sürü babasına kayıp
Ömer, genel kutu doğum ne kadar güzel dedi. Öyle değil mi?
Vallahi çok güzeldi ya.
Aynen. Tiyatroyu çok beğendim.
Vallahi haklısın. Ya keşke ben de gelebilseydim.
Keşke gelseydin ya.
Hamza, bu İsviçre kampını çok merak ediyorum ya.
Haklısın, güzel geçecek bence. Ben de merakla bekliyorum.
İnşallah.
Arkadaşlar, hocamız geliyor.
Selamünaleyküm gençler.
Aleykümselam hocam.
Aleykümselam hocam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Buyurun otur. Gençler nasılsınız? İyi misiniz?
Allah razı olsun hocam. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Teşekkürler. Allah razı olsun.
Hocam, Nizamettin Hoca bugün Nasrallah'ı hastaneye götürmüş. Haberiniz var mı?
Hayırdır Nasrallah bir şey mi olmuş?
Hocam okul kaydını yapmaya gitmişler. Oradan olmuşsa bayılmış. Nizamettin Hoca da onu hastaneye götürmüş.
Hocam, o babasını çok özlüyor. Yusufi olduğu için dayanamıyor.
Anladım. Yakup olmak da zor, Yusufi olmak da. Hele Yusufi evladı olmak o bambaşka.
Hocam Yakup kim? Yusuf kim? Ben bir şey anlamadım.
Yusuf değil, Yusufi.
E tamam, Yusufi kim?
Hocam ben biliyorum. Sosyal medyada görmüştüm. Nasrallah'ın babası cezaevinde olduğu için ona Yusufi diyorlar.
Hocam benim anlamadığım Nasrallah'ın babası niye cezaevinde?
Bakın gençler. <clears throat> Şimdi Yusufi demek gömleği arkasından yırtılan demektir. Hazreti Yusuf gibi suçsuz yere zindana atılanlara Yusufi denir. Bizim de birçok Müslüman kardeşimiz zalimler tarafından cezaevlerine atıldılar. Sırf camide Kur'an dersi verdikleri için işkencelere maruz kaldılar. Aileleriyle uzun süre görüştürülmediler. Onlara yapılan bu haksızlıklar yetmezmiş gibi bir de yaşadıkları şehirden uzak cezaevlerine gönderilerek aileleri de cezalandırıldı.
Hocam, Kur'an dersi vermek suç mu? O zaman gelsinler beni de alsınlar.
Bir zamanlar Kur'an dersi verenler derin güçler tarafından zindana atıldılar. Ağır işkencelere maruz kaldılar. Ailelerinden uzak kaldılar. Ama onlar hiçbir zaman davalarından taviz vermediler. İşte Nasrallah'ın babası da bu kardeşlerimizden bir tanesidir.
Abi abi.
Hayırdır kardeşim, ne oldu?
Ben babamı istiyorum. Ben babamı istiyorum. Herkes babasıyla dışarıda oynuyor, geziyor. Ben babamla anımı hiç hatırlamıyorum. Ben babamı istiyorum. Babamı özledim ben. Babamı istiyorum.
Sabırlı ol Nasrallah. İnşallah babamıza kavuşacağız. Sabırlı olmamız lazım. Elimizden başka bir şey gelmez. İnşallah yakın zamanda babamız bize kavuşacak kardeşim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Abi nasılsın, iyisin? Durum nedir?
Allah razı olsun. Elhamdülillah. Siz iyisiniz.
Allah razı olsun. Seni bugün çok dalgın gördüm.
Evet. Yani biraz var, doğrudur.
Hayırdır, çocuklardan mı bu resimler yeni mi gelmiş?
Nasrullah'ın resimleri geldi. Çocuklar resimleri geldi. Onlara baktım biraz ondan dolayı.
Öyle mi? Maşallah, bakabilir miyim?
Evet, buyur.
Oo, kocaman olmuş Nasrallah.
Evet.
Zaman ne kadar da çabuk geçiyor.
Tabii dışarıda zaman tez geçiyor ha.
En son en son gördüğümde de bu kadardı.
Ya aynen.
Baya baya olmuş.
Ya.
Kur'an okumaya da başlamış maşallah.
Elhamdülillah, çok şükür. Öyle baktım bugün işte bu resimler geldi. Çocuklar yazmışlar bugün en küçük oğlumun Nasrullah'ın okula yeni kayıt günüdür. Ne zaman, ne yazık ki o mutlu günde, o sevinçli günde yanında olamadım. En büyük oğlumun düğününü göremedim. Bir küçüğünü göremedim. Bir daha küçüğünü göremedim. Yani 3 tane çocuğumu evlendirdim. En mutlu günlerde, en sevinçli günlerde yanında olamadım. Bir torun dünyaya geldi.
Doğrudur.
Onu göremedim.
Allah bağışlasın.
İnsan üzülüyor tabii.
Doğrudur. Yusuf olmak da zor, Yakup olmak da zor.
Elbette.
Ben de annem vefat etti, gidemedik taziyesine göremedik. Babam hakeza aynı şekilde, onun da taziyesini göremedik. Tabii insana ağır geliyor.
Allah rahmet eylesin.
Doğrudur. Hem sevinçli günlerinde yanlarında olamıyoruz. Hüzünlü günlerinde yanlarında olamıyoruz. Ama biliyoruz ki bu imtihandır. Bizler sabretmeliyiz. Allah için sabırlı olmalıyız.
İnşallah Allah Teala ayaklarımızı kendine sabit kılsın.
Hı,
Yani biz bu ümmetin uyanışı için, Müslümanların uyanışı için birilerinin bedel ödemesi gerekiyordu. Bu hayırlı bedeli de biz ödedik, ödemeye de razı ödüyoruz da inşallah. Allah-u Teala bunun karşılığını, bunun mükafatını ahirette verecek bize.
hı.
Biz razıyız elhamdülillah ki Allah içindir. Önemli olan Allah'ın rızasını kazanmaktır. Ne diyelim, kaderimizde bu varmış, ne yapalım. Allah-u Teala ayaklarımızı kendine yolda sabit kılsın inşallah.
Doğrudur. Amin. Amin.
Ya.
Ya Allah. Aslında seni aşağıya çay içmek için çağırmıştım. Gelmiştim o nedenden dolayı.
Ya.
Bizim kardeşimiz aşağıda çay demlemişler.
İnşallah. Ya Allah sizden razı. Gelelim, gidelim. Ya Allah.
Gidelim inşallah.
Mutlu hocam nasılsınız?
Allah razı olsun Mehmet hocam.
Dersler nasıl gidiyor?
Çok şükür iyidir. Böyle gitse de iyidir.
Allah yardımcınız olsun.
Allah'a şükürler olsun.
İyi günler.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sayın savcım, bu koğuş diğer mahkum koğuşlardan çok farklı. Çok düzenli ve tertipli.
Evet Sayın Başsavcım, doğru söylüyorsunuz. Bu siyasi suçlardan yatan mahkumlar genellikle böyle tertipli olurlar. Biraz sonra gezeceğimiz koğuşlarda da bu değişikliği, farklılığı göreceksiniz.
Evet, doğrudur. Diğer mahkumlardan siyasi olan mahkumların genelde odaları tertipli ve düzenli olur.
Evet efendim.
Türk ceza hukukundan hiç kimse kurtulamaz. Suçlar er ya da geç yakalanır, adalete teslim edilir. Tamamen her şey düzene bindi, her şey yolunda gidiyor.
Sayın Başsavcım, camide Kur'an dersi vermek suç mudur?
Hayır, suç diyen mi var?
Biz ve bizim gibi birçok arkadaşımız cezaevinde Kur'an dersi verdikleri için tutuklular.
Size inanmıyorum. Bizler de Müslümanız. Hem Türk Ceza Kanunu'nda böyle bir suçlama yok.
Eğer inanmıyorsanız size bir kardeşimizin iddianamesini getirip gösterelim.
Getirin, görmek isterim.
Buyurun savcım.
Teşekkür ederim. Olamaz. Hangi savcı bunu imzalamış? Sayın savcım, burada sizin imzanız bulunuyor. İnanamıyorum. Çıkıyoruz.
Allah kurtarsın.
Sağ olun.